Bakalım. Evet.
Nazlı, Nazlı. Dediğin kurtulacak mı? Sensin Nazlı. Kaç kere diyeceğim sana iş yerinde Naz diyeceğim bana diye.
Evet. Tamam. Nasıl bayılmış bu adam?
Ee, gökten düşmüş doktor bey.
Naz Hanım, elma mı bu?
Hele bu yansın bak onu nasıl çakacağım ben. Sus kız, duyacaklar.
Tamam. Naz Hanım, çok acil kan alıyorsun. Tamam mı? Genel merkeze tahlil için gönderiyoruz. Vücutta herhangi bir yaralanma görünmüyor. Ama e, biz işimizi sağlam alacağız, tamam mı? Hadi bakayım hızlı bir şekilde, hızlı hızlı.
Hemen hallediyorum.
Hadi bakayım.
Serdar Bey arıyor. Ne diyeceğim ben şimdi ona?
Aç aç.
Alo Serdar Bey. Konumu mu attınız? Yani gerçekten gerek yoktu. Ee, Serdar Bey biz bir kaza geçirdik de. Ee, yok, herkes iyi, bir sıkıntı yok. Ama mallar e, biraz kötü durumda ama siz bize birazcık vakit verirseniz biz hepsini halledebiliriz. Alo? A-
O kim kız? Sen yüzüne telefon kapatıyor.
Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl kalkacağım bu yükün altından?
Üzülme kız. Sen mi istedin böyle olmasını?
Onca insan, onca mal. Ben bunun hesabını nasıl vereceğim şimdi?
Ya adamı düşerken gördün de düşeceği yere kamyoneti mi çektin? Kaza oldu da.
Herkes bana inandı, herkes bana güvendi. Ne yapacağım ben şimdi? Aslı ben nefes alamıyorum. Ben nefes alamayayım, ben kötü oluyorum. Aslı ben gidiyorum.
Zeliş, iyi misin Zeliş?
Aha.
O güzel uş. Ha. Uşak nasılmış?
Bakıyorlar.
Da kimmiş? Neyin nesiymiş? He.
Bilmiyorum vallahi Yati.
Bittik biz bittik.
Ne edecek şimdi?
Ne edecek ki? Bir bardak soğuk su içecek üstüne.
Zeliş direksiyona sahip çıksaydı oradan aşağı tıkır çıkmak gitmezdik.
Suç bize. Güvenmeyecektik çiğ kıza. Ordunun nesi vardı?
Ayıptır ya sen ne diyorsun?
He, ne deyin? Şş, bana bak. Zeliş gelip kooperatiften anlaştım deyince yere göğe sığdıramadınız da kızımı. Ne oldu şimdi?
Siz ne diyorsunuz ha? Gökten adam düşmüş. Her gün mü düşüyor?
Ne olursa olsun şoförün gözü yolda olacak. Ya git.
İyi, bir dahakine sen kullanırsın şu mayer. Görmüyor musunuz kızın halini? Hala üstüne gidiyorsunuz.
Var olsun da gaza yapmayaydı iyiydi.
Bak hala konuşuyorsun.
Aslı dur, dur. Haklılar.
Ben bilirim ne yapacağımı.
Eyvah!
Zeliş.
Eyvah!
Zeliş.
Zeliş!
Dur. Durma.
Zeliş dur! Dur diyeyim Zeliş, delirme ya dur!
Hop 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 hop!
Dur! Dur! Dur!
Ne bu gürültü? Buranın bir devlet kurumu olduğunu unutmayalım.
Unutmayın.
Doktor bey, bizim içeride bir alacağımız vardı.
Buyurun.
Onu bir al çıkalım.
Hayır efendim. İçeri girmek yasak.
Oğlana bir şey mi oldu?
Şu an bir şey yok. Ama bazı tahlillerin de yapılması gerekiyor.
He, tamam işte siz de değilsiniz, bir şey yok diye bir beş dakika biz girelim al.
Tamam. Bana bakın. Ee, hasta bu gece bizim gözetimimiz altında kalacak. Beyin travması geçiriyor olabilir. Yahu siz hastayı öldürmek mi istiyorsunuz?
Allah korusun.
Değil mi? Hasta içeride baygın zaten yatıyor.
Doktor beyciğim, acaba diyeyim ne zaman uyanır?
Vallahi bilmiyorum. Ama umarım ki en yakın zamanda uyanır. Yoksa, Yoksa? Sizi bir sürü sorgu ve sual bekliyor demektir.
Yok yok.
Allah her şeyi mahvetti yetmemiş gibi bir de bize suçu çıkartacak bu baba.
Ya bakın.
Ben, ben ona yapmasın bize.
Ya bir dakika. Siz böyle siz böyle yaparsanız ben jandarma çağırmak zorunda kalacağım. Lütfen. Rica ediyorum.
Tamam tamam. Çağırma kimseyi, içeri girmiyor.
Tamam.
Tamam.
Naz Hanım, hastamız size emanet. Eğer sizi de zorlarlarsa jandarmayı çağırmaktan çekinmeyin.
Tabii.
Aç.
Ya çık ya Allah aşkına.
Aç.
Üstünden bir şey çıkmadı değil mi bunun ne?
Yok Zeliş, hiçbir şey yok adamda.
Abla bir şey olmaz adama değil mi?
Bilemeyiz. Bekleyip göreceğiz.
Zeliş. Kim bu?
Gel. Gel. Sakin. Azıcık sakin ya. Azıcık sakin ya.